Merhaba arkadaşlar. Bugün size breadcrumb nedir, ne işe yarar ve web sitenizde breadcrumb var mı yok mu, nasıl bakarsınız aslında onu anlatacağım. Öncesinde breadcrumb tam olarak nedir? Breadcrumb, web sitelerinde bulunan ekmek kırıntıları, yani bize kullanıcıya yol gösteren bir şema etiketidir. Örnek vermek gerekirse seopix.net SEO/avukat SEO sayfamız altında burada da görebileceğiniz gibi ana sayfa, SEO ve avukat SEO şeklinde ilerliyor. Peki bu işin detayına bir bakalım, kod yapısına. Şimdi kod yapısına tıkladığımızda, incele dediğimizde ve şuradaki imlece tıklayıp avukat SEO'ya tıkladığımızda burada link verilmiş olduğunu görüyorsunuz. Çalışan bir breadcrumb'da her zaman son URL'e link verilmesi lazım. Bu birçok SEO'cunun atlamış olduğu önemli bir nokta. Siz de kendi web sitenizde breadcrumb kullanırken mutlaka son URL'in de linklenmiş olduğuna emin olun. Bu önemli bir husus. Breadcrumbs'ın kullanım amaçları: 1. Kullanıcı deneyimini geliştirmek. 2. Site hiyerarşisini görselleştirmek. 3. Kullanıcı gezinmesini kolaylaştırmak. 4. SEO'yu geliştirmek. Kullanıcı deneyimini geliştirmek açısından Breadcrumbs gerçekten muazzam bir iş çıkartıyor. Çünkü web sitenizde kullanıcı hangi sayfada olduğunu ve Google botu da aynı şekilde hangi sayfaları gezindiğini daha detaylı anladığı için hem kullanıcı açısından hem de Google botlar açısından çok faydalı. 2. Site hiyerarşisini görselleştirmek. Bildiğiniz gibi UI UX tarafında site mimarisi çok önemli. Breadcrumbs tarafı da site mimarisinde özellikle header alanında, bloklarda ise orta alanda da yer alabilir. Site hiyerarşisini görselleştirmesi açısından çok önemli bir unsur. Kullanıcıların gezinmesini kolaylaştırmak. Kullanıcılar web sitenizde ne kadar kolay gezinirse o kadar hızlı bir şekilde form doldurur, arama yapar ya da sizin hizmetinizi veya ürününüzü satın alır. SEO'yu geliştirmek. Breadcrumbs bir şema yapısı olduğu için Google'ın web sitemizi daha iyi anlaması açısından çok önemlidir. O yüzden her web sitesinde biz bir şema yapısı olan Breadcrumbs kullanmaya %100 tavsiye ediyoruz. Peki Breadcrumbs hangi alanlarda kullanılır? 1. E-ticaret siteleri. 2. Bloglar. 3. Haber siteleri ve 4. Sosyal medya platformları. E-ticaret sitelerinde ürün kategorileri arasında gezinmeyi ve belirli bir ürüne ulaşmayı kolaylaştırır. Bloglar tarafında makale kategorileri arasında gezinmeyi ve belirli bir içeriğe ulaşmayı kolaylaştırır. Haber siteleri içerisinde belirli bir etiket, kategori ya da buna benzer yapılara hem Google Bot olarak hem de kullanıcı olarak kolaylıkla erişmemizi sağlar. Çünkü hangi içerik hangi kategorinin altında direkt Breadcrumbs yapısından görebilirsiniz. Keza sosyal medya platformlarında da aynı şekilde. Peki Breadcrumbs'ın geleceğine? Biliyorsunuz ki yapay zeka ile birlikte her alanda bir gelişme var. Breadcrumbs'ın ileriye dönük geleceğinde de bizim öngördüğümüz 3 farklı nokta var. Birincisi sesli komutlarla gezinme. 2025 yılında bizim en büyük beklentimiz sesli aramaların daha fazla çoğalması. Breadcrumb kullanan web siteleri sesli aramalarda daha önde çıkacağını biliyor muydunuz? Bu çok önemli bir nokta. O yüzden web sitenizde breadcrumb kullanmaya mutlaka önem gösterin. Bunun haricinde iki ayrı konu var. Birincisi kişiselleştirilmiş gezinme, ikincisi de gelişmiş kullanıcı deneyimi. Breadcrumbs'lar gelecekte yapay zeka ile birlikte daha fazla web sitelerinde kullanmaya başlanacak. Zaten birçok web sitesinde siz de şahit olmuşsunuzdur ki breadcrumbs yapısı kullanılmakta. Örnek olarak bir e-ticaret sitesindeki breadcrumb örneğine bakalım. Ben bu örnek için Süper Oto'yu tercih ettim. Web sitesine gelip URL kısmına /lastik yazdım ve lastik kategorisine giriş yaptım. Burada herhangi bir ürüne tıkladım. Şurada görmüş olduğunuz gibi ana sayfa, lastik, otomobil lastikleri, otomobil lastik markaları, lasta lastikleri ve en son şurada görmüş olduğunuz ürünün isminin yer almış olduğu bir breadcrumb yapısı gözüküyor. Bu sayede kullanıcılar kendi istemiş olduğu markanın haricinde bir üst kategoriye çıkıp farklı alışverişler yapabilir. Bu da hem web sitenizdeki CVR oranını artırır hem de kullanıcılar hangi sayfada olduğunu tam olarak bilir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen yorum yazmayı ve beğenip paylaşmayı unutmayın.